Menü kullanımı. Şimdi akıllı tahtamızın birkaç detay özelliğine daha bakalım. Arka planı menüden istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Bunun dışında menüden zenginleştirme işlemine de ulaşabilirsiniz. Zenginleştirme artık çok daha rahat yapılabilmektedir. Bir bağlantılı web sayfası paylaşıldığında hızlı bir şekilde ve herhangi bir web içerik sayfadan ayrılmadan bağlantıyı rahatça görüntüleyebilirsiniz. Bunun dışında yine video, imaj ve not ekleme işlemlerini rahatlıkla yapabilirsiniz. Menüde ayrıca çift sayfa, kronometre, yardım, iletişim, boş sayfa gibi birçok özellik de size en iyi kullanımı sunabilmek için tasarlanmıştır.